Merhabalar, Tadı Tarifinde Yemek kanalındasınız. Bugün yumurta ve lavaşla beş dakikada hazır edeceğiniz efsane bir kahvaltılık tarifi paylaşıyorum. Hemen tarife geçelim. Bir adet yumurtayı kırıp kaseye alıyorum. Üzerine bir tutam tuz serpiyorum. Yumurtayı güzelce çırpıyorum. Tavaya bir yemek kaşığı sıvı yağını alıyorum. Fırça yardımıyla her yerine yayıyorum. Kırıp kasede çırptığım yumurtayı tavaya döküyorum. Yumurtayı tavaya yayıyorum. Yumurta piştikten sonra üzerine bir adet lavaşı yerleştiriyorum. Yumurtalı lavaşı çeviriyorum. Tahtanın üzerine alıyorum. Ortadan başlayarak bir kesik atıyorum. Dörtte birine bir yemek kaşığı kadar labne peynir. Sizler isterseniz krem peyniri de sürebilirsiniz. İkinci bölümüne üç dilim domatesi diziyorum. Üçüncü bölüme de bir tutam dereotunu yerleştiriyorum. Dereotu yoksa istediğiniz yeşilliklerden de koyabilirsiniz. Son olarak da dördüncü bölümüne rendelediğim kaşarları ekliyorum. Elimle gördüğünüz şekilde katlıyorum. Katladığım lavaşı tavaya alıyorum. Her iki tarafını pişiriyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Katla pişir kahvaltım servise hazır. Lavaş ve yumurtayla kahvaltının en güzelini yaptım. Bu üçgen mutlu bir sabah geçirmenin formülü. Kat kat üçgenle resmen şov yapacaksınız. Sıradan bir sabah kahvaltısı olmayacak. Siz bu üçgenin içine başka ne koyardınız? Yorumlarda belirtirseniz hep birlikte okuruz. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.